Nerede kaldınız oğlum? Öldüm meraktan.
Ya bu tüp bebek işi amma karışıkmış be ana. Öldük koşturmaktan ya.
Bir sorun çıkmadı ya.
Yok, çıkmadı.
Sonuçlar ne zaman belli olurmuş?
En az 6 ay diyorlar. Ben zaten pek ihtimal vermiyorum olacağını.
Ben odama gidiyorum müsaadenizle. Çok yoruldum.
Söyledin mi Nevriye'ye?
Söylemedim henüz. Hele bir şu tüp bebek işi belli olsun.
Tamam. Çünkü ben ona göre kız araştıracağım. Bu devirde kuma gelmeyi kabul edecek kızı bulmak da zor.
Kumayı kabul etmek de zor anne. Ama bebek sahibi olmamız için bu şart.
Evet. Yarın gidiyor musun Antalya'ya?
Gidiyorum anne. Yani en az 6 ay oradayım. Ta ki inşaat işi bitene kadar.
Hayırlısı olsun oğlum, üzülme. Sayılı gün çabuk geçer. Ben de kalkayım artık.
Uğurlayayım seni anne. Hadi kal sağlıcakla.
Kalabilirsem tabii.
Ne demek o şimdi?
Akşam annenle konuştuklarını duydum. Bana bunu yapamazsın Talip. Allah vermediyse ben ne yapayım?
Beni de anlamaya çalış Nevriye. Bir çocuğumun olmasını her şeyden çok istiyorum. Annem bu yüzden evlendirdi beni. Hem istersen sen de kalabilirsin. Baba evine dönmene gerek yok.
Hangi kadın sevdiği adamı paylaşmak ister Talip? Söylesene, hangi kadın?
Geç kalıyorum Nevriye. Ben söyleyeceğimi söyledim.
Son sözü buydu biliyor musun Ayten? İster kal ister git. Nasıl diyebildi bunu bana, nasıl?
Belki bir öfke anında demiştir. Üzülme bu kadar.
Nasıl üzülmem Ayten? Eğer tüp bebek olumsuz sonuçlanırsa kuma getirecek üstüme.
Belki tüp bebek olumlu çıkar. Bunun için dua edelim hep birlikte.
Boş hayal. 5 senedir ne yaptıysak olmadı. Bundan da bir şey çıkmayacak. Bana bir yol göster ne olur.
Dua etmekten başka bir şey gelmez elimden.
Bunca yıl sonra baba evine dönmek istemiyorum Ayten. Kumaya hiç tahammülüm yok. Kendimi öldürürüm daha iyi.
Öyle şeyler düşünme. Allah büyük. Bana müsaade. Selma Hanım hamile. Her iş bana bakıyor.
Tamam Ayten. Geç kalma. Dönüşte uğra tekrar konuşalım.
Uğrarım canım. Sen de toparla kendini.
Hoş geldin Ayten abla. Biraz geç kaldın Ayten abla, bir sorun yok ya. Kızın filan hastalanmadı inşallah.
Yok yok. İyi çok şükür. Ameliyat dedi doktorlar. Yeterli parayı bulur bulmaz yaptıracağız ameliyatı.
İnşallah.
Siz nasılsınız?
Biraz halsizlik var üzerimde ama iyiyim. Akşama davetim var. İşimiz çok bugün.
Yaparız Allah'ın izniyle.
Ayten abla, Allah senden razı olsun. Sen olmasan ben ne yapardım?
Rica ederim Selma Hanım, o sizin iyiliğiniz. En zor zamanımda iş verdiniz bana. Neyse, ben mutfaktan başlayayım bari. Öyle şeyler düşünme. Allah büyük. Selma Hanım hamile. Her iş bana bakıyor. Selma Hanım hamile. Her iş bana bakıyor.
Selma Hanım hamile.
Alo.
Ha Aytencim, kolay gelsin.
Sağ ol.
Dönüşte mutlaka uğra bana. Çok önemli, tamam mı?
Tamam, uğrarım. Söylesene, nedir o kadar önemli olan?
Benim aklıma bir şey geldi. Selma Hanım kaç aylık hamile?
3 aylık, niye sordun?
Benim için onun bebeğini çalacaksın Ayten.
Ne? Böyle bir şeyi nasıl yaparım? Delirmişsin sen.
Yapacaksın Ayten. Benim için ve kızının ameliyatı için. Bak, burada 5 tane bilezik var. Tam bir ameliyat parası eder.
Hayır, yapamam Nevriye. Kendi kızım için başkasının bebeğini çalamam. Selma Hanım'a bunu yapamam.
Sen bilirsin. Yarına kadar düşün. Sabah giderken de bana kararını söylersin.
Yapmam. Başka bir şey iste, onu yapayım.
Başka bir ricam yok.
Kararımı verdim.
Evet.
Ameliyat için senin bileziklerden başka şansımız yok. Ama borç ver bana. Hırsızlık yaptırma.
Olmaz. Şartımı biliyorsun.
Tamam o zaman. Ama bilezikleri yarın alırım. Kızım daha fazla acı çekmesin.
Ayten, bir şey soracağım.
Ne?
O kadın hamilelik giymeye başladı mı?
Yo, karnı çıkmadı daha.
Hı.
4 aydan sonra karnıma bir şey sararım. Çok güzel bir hamile olacağım. İşte böyle. Herkes gerçek sanacak. Ay, aklımı seveyim Nevriye. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızım. Ay, hastaneye ilaç yazdırmaya gelmiştim. Bir uğrayıp çayını içeyim, hem de tüp bebekten bir haber var mı diye sorayım dedim. Ay. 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 Aa. Kızım, bu halin ne?
Ne varmış halimde?
Niye böyle giyindin?
<sighs> Hamileyim de ondan.
Şaka yapıyorsun.
Şaka değil anne, gerçek. Talip de bilmiyor. Biraz risk vardı. Ben de kimseye söylemek istemedim.
Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda benim de bir torunum olacak ha.
İnşallah anne, inşallah.
Talib'e niye haber vermiyoruz?
Gelince öğrenir. Hele biraz zaman geçsin.
Geçsin tabii. 5 yıl bekledik. Biraz daha bekleyemeyecek miyiz sanki? Ay iyi ki gelmişim kızım. Canım gelinim.
Hoş geldin Ayten.
Hoş bulduk. Hemen de havaya girmişsin.
Girmesem nasıl inandıracağım milleti? Hah, al bakalım. Bunlar da bilezikler.
Alıyorum ama vicdanen çok rahatsızım Nevriye. Selma Hanım daha şimdiden bebeğine çok düşkün.
Ama ne yapalım düşkünse? Madem oluyor bir tane daha yapar.
Allah bizi affetsin, ne diyeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.